Ayağını yavaş yavaş debriyajdan çek kızım. Yalnız sinyal vermeyi unuttun. Sinyal vermezsen arkandaki araç senin yola çıkacağını anlayamaz. Tamam, sakin, sakin, güzel. Çok iyi gidiyorsun. Çok... Aa, kırmızı ışıkta geçtik kızım. Dikkat et ama ışıklara. Evet, sola sinyal ver. Şu kavşaktan döneceğiz. Sola kızım, sola sola, sağa bak veriyorsun. Evet. Çok güzel. Araba biraz bağırıyor. Ne yapmamız gerekiyor? Vitesi değiştirmemiz gerekiyor değil mi? Hemen vitesi değiştir kızım. Ayağımda topuklu ayakkabılar var. Biraz zor oluyor kullanmasında da ya. Topuklu ayakkabılarla araba kullanılır mı kızım? Bir dahaki sefere ayağına daha rahat böyle spor tarzı ayakkabılar giy. Hayvan hayvan çüş. At arabası mı kaldırıyorsun oğlum? Nasıl kaldırıyorsun lan arabayı öyle? Daha debriyajla gazı ayarlayamıyor hayvan. Park halinden yola çıkarken niye sinyal vermedin oğlum? Unutmuşum baba. Ulan öküz. Ah! Arkandaki şoför evliya mı lan senin? Sinyal vermezsen ne yapacağını anlayacak? Vites değiştir, vites, bağırtma şu arabayı, bağırtma, vites değiştir. Eğer arabaya bir şey olursa artık eve gelme oğlum, kendine yeni bir aile bul. Babacım araba benden değerli mi ya? Değerli tabi hayvan, seni satsak araba kadar para eder misin? Şu ileriden sağa dönünce sağ sinyal ver. Lan sağa sinyal ver, sola sinyal veriyor ya. Daha sağını solunu bilmiyor, araba kullanmaya kalkıyor. Lan kırmızı ışık yandı, kör müsün oğlum, niye geçiyorsun kırmızıda? Oğlum sen bu vitesle gaz ayarını niye yapamıyorsun bir türlü ya? Ya sneaker spor ayakkabılarımı giymiştim, onların da tabanları biraz kalın, o zorluyor beni biraz. Yoksa böyle değilim normalde. Tabanları kalın mı? Lan tabanları tuğla gibi, ne biçim onların öyle ya? Takunya giyseydin, takunyayla daha rahat sürerdin. Araba sürerken ayağına rahat bir ayakkabı giyilmesi gerektiğini bilmekten bile aciz.